Bugün Jungle Garen yapıyorum. Aynı gün aslında. Bir önceki LoL videosunu çektiğim günde bir arada ufak saatler var. Ve yanımda yanımda kim vardı? Senin adı neydi oğlum?
Zernex.
Arkadaki videoyu kapat. Videodasın şu an.
Ha tamam.
Oğlum karşıya Nidalee var lan.
Benim mi? Yok.
Benim hani.
Jungle.
Hemen yenilmez tek. Ha yardıma geldi. Ama ama kankam ya. Neyse.
Ya sıçra attı.
Geldim ben herife bu arada. Dal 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 dal.
İki level'ım mı? İşte adamın jungle'ına baskın atacağız. Sen rahat ol.
Yine sinirlendim. Ben W açmayacağım. Bir tur daha verdim. Yampiri çıkacak şimdi. Dakika üç. Yampiri'ye üç level gideceğim.
Oy. İş.
Nidalee'nin gidecek yeri yok şu an. Aloy'ye gidecek. Ben biliyorum abi. Önceden söylüyorum ya. Vallahi bak. Bu kadar aptalca oynamamaları gerekiyor. Herif dönmüş alt jungle'ı zaten. Üstte Yampiri'yi alabilecek hali yok. Herif nereye gidecek? Topa çıkacak. Başka nereye çıkacak? Yani yok abi, bu kadar aptal olmamalısın ya. Alt Yampiri dönmedi şimdi o. Gideceğim alt Yampiri'yi de alacağım. Buradan da bota gank atarım. Bizim Vayne lane'e gitmiş olur o zamana kadar. beş olurum.
Son.
Farmlara bir çıkayım şurada.
Oy.
X P'si de geliyor oğlum, yoksa tutmam.
Normalde şu an Yampiri'ye gitmem gerekiyordu. Yampiri'ye gitmedim ben de. Düşünmekten. Sana bir şey geliyor. Yasuo burada. Büyük ihtimalle Yampiri de beni kesecekti orada. Nidalee'yi bekleyip. Buraya totem attı. Buraya görüyor büyük ihtimalle. Şimdi çıkmasına troll build çıkardım da neyse. Vayne ölecek orada bak, çık. Ya abi. Sabrım mı sınıyor bu herifler ya? Allah'tan sen iyisin.
Bu tuşunu aldım ya.
beş olayım ben şu an. Gideyim bunu da keseyim.
O T bize alıyor aga. Ben bu canlı girip çıkarım biliyor musun? Geliyorum.
Hiç hiç gerek yok. Tek Q'ya bakarsın şu an orada. Ben bile gitmiyorum oraya bilerek. Kill var bak bir tane.
Hasar vururum. Ee, bizim A D C kill çıkarsa yeterli. Geldim. Ama yenilmezim var işte. Elektrikler değil. Neyse.
Gitmeyeceğim, umurumda değil ya. Şu an takıma çok tilt oldum ben. Aynen kanka. Üstüne oynayacağım da ben. Gelsenize ya.
Yasuo sende.
Tam bekliyorum işte takımı. Bu arada şu tarafa doğru tarafa doğru gittim ben ama yine de mızrağı yedim.
üç ama dört onlar.
Mouse o tarafta değildi, yemin edebilirim.
İyi lan. Ah! Ucundan çarpmadı lan. Çok yakındı.
Nidalee şu an top side'da bak. Büyük ihtimalle top side'da.
Burada. Burada.
Orada bir şey al alabileceği bir şey yok.
Kaçtı. Tavuğa geçti.
Herifin çıkması lazım oradan. Totem, totem var ama çıkması lazım.
Tavuğa geçti.
Ben bir altı olayım da bir karakterim güçlensin ya.
Ya, Yasuo gelebilir ya biliyor musun? Ruan. Ama
Evet.
aynen öyle.
Belliydi zaten. Bir şeye başlamadık o yüzden.
Attığı W'ye bak lan.
Arkaya doğru kayabileceği bir şey yok. Herife dalsana. Veya kendine daldır.
Ulti atsın diye yaptım da yok.
Yetiştim mi? Yani evet, bir şey kalmadı yine bana. Neyse.
Sen gir deyince girdim ya. Ölmezdim yoksa ben. O iki yüz gold.
Yine bana bir şey kalmadı. Yine mutluyum.
Vur ya. Al bunu istiyorsan.
Yo, yo, yo. Nidalee var, Nidalee'yi keseceğim. Ama kanka yürümen lazım. Ne yapacağım? Benim Blue'ya falan mı gidiyorsun? Nerede bu herif ya?
Lan İllo'yu ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Bırak kessin orada.
La zaman kaybettik kanka ya. Bir de çalacaktı yani.
Mide dönmen lazım. Mide dönmen lazım.
Dönüyor. Oo. Oo.
Alamet goldu bölme de. Eyvallah gülüm.
Vurmamam mı lazım?
Yo vur vur, sıkıntı yok. Uzaklaşın zaten birazdan.
Oğlum ne yaptın lan kuleye su? İki saniye gittik geldik. Botta galiba ya. Ben de geliyorum ama.
O herif de A P çıkıyor. Tamam, ben rüzgarın iddeti alıyorum ya. Normalde hız kesen alırdım.
Bak sana doğru yolladım Yampiri'yi kes.
Ne alaka, ben neredeyim de?
Abo bu nereden geldi lan?
Bekle, yetiştim oraya.
Nereye?
Sana. Bana doğru gelsene.
Gitti zaten ya. Dodge'ladım.
Herifin orada totemim var.
Yasuo neden öyle oynuyor ya?
Ne yapabilirim ki? Hayır, o kadar da değil. O kuleyi dokundurtmam yani ben. Ne alaka oğlum Nidalee burada ya?
Enayi. Öldü bu.
Yasuo'yu çektim. Helal.
Sana geldim. Şu eriye eriye öyle dal. Eriye. Ben full canım, benim öldürecek zaten bu, şu an itemim yok.
Alabileceğiz mi lan onu orada?
Q kaçırdı enayi. Tamam, fıstık gibi. Bir de buraya üstüne Vayne gider de ikimiz alamet açarsak on numara olur. Gel gel. Ejder var da kankam.
Bir değil bir tane Q atsa ölürüm ha.
Tamam, Ejder'e gitsin be. Tamam tamam sen Ejder'e başla da biz şu ufak bir işimiz var, halledip geliyoruz.
<laughs> Allah Allah. Bütün lane'i aldı adam.
Eşek killleri ben mi aldım oyundaki? beş bir gidiyorsun, daha ne istiyorsun?
Doğru doğru.
Evet, öldün sen.
Evet, bir tane Q'yu ölürüm demiştim. Ama ölmedim.
Ben bir tur daha vurdurturum. Ölmeye kuruna da olsa tamam. Ben çıktım.
Çok iyi. Tamam.
Kan ne yapıyorsun? Oğlum ne yapıyor bu manyak? <laughs> Of.
Ultimi attı o.
<laughs> Yok, ulti atmadı, sıçra attı farmların arasında. Sonra minyon blok yedi.
Adam Sup'ta iki taşısın diyor Malphite herhalde. Yok. Kante'ye.
Kante.
Aa bak bu açıyor lan. Geldi. Oğlum sen hayırdır.
Şimdi bunu aldım. Şimdi Garen'e hayalet dansçı mı alayım, bunu mu alayım? Full troll gittiğim için bunu alacağım. Hayalet dansçı. Hayalet dansçıdan sonra fırtına biçen alacağım. Ondan sonra bir tane belki bu kadar çok şey olduğu için ufak bir tank itemi çıkarım.
Ben Malphite'i kes de keseyim.
Kes.
Ne değil.
Ben kendim Garen olunca unuttum ufak bir jungle dönmek yerine lane itiyorum.
Beni görüyor mu lan? Beni görüyor mu? Beni arıyor, beni arıyor, beni arıyor.
Ben ufak bir jungle olduğumu unuttum. Bir tık Garen'i görünce ekranımda ufak bir lane ittirdim.
Allah! Kaçma lan. Lan şaka mı bu?
Normalde ayrı ittirmem ama şu an buraya çok ittiresim geldi, biliyor musun?
Zed baba taşıdı mı?
Tamam ben çıkıyorum.
Oo. Man, direktör aldım.
Niye bir anda geriye dönme isteği geldi ki bu herife? Yani neden yani?
Uf.
Neyse.
Helal olsun.
Ama ya belliydi, tam benim hatam.
Garen kılıcını çıkardığı yere geri soktu. Kayadan yani.
Arkadan mesaj sesi gel geliyor mu bilmiyorum ama ufak mesaj geldi, onları yanıtladım, şimdi devam ediyorum. Ee, şimdi
Tahsiller çıksam çok güzel olur. Onu iyi dedin.
geldim oraya.
Maçı kazanırsak S artı ya bana.
Bu maçı zaten kazandık da bu maçta ben bir şey yapamadım.
Çok iyi.
Direkt susturdum, kafayı yedi. O oradan atlayacak kaçacak, dur o kill'i bana bıraksana.
Bıraktım.
Eyvallah gülüm. Ne alaka lan, önümde farm var benim. Keseriz bunu bu arada bir anda. A- atılayım mı? Dur farm bekleyelim.
Bekle. Ben gireceğim, hasarı çekeceğim, tamam mı? Ondan sonra ulti atacağım zaten. Süper.
Kule ben de zannettim Leona'daymış.
Ben ben bir yerden hasar yiyeceğim. Ölmeyelim.
Benlik sıkıntı yok. Ben rejenleyeceğim hocanı şahsen. Bunu kaçırtmayalım.
Of. Ve kestim onu. Tam iyi.
Gel şimdi şu kuleyi sökelim. Herif doğdum ama.
Nidalee gelecek. Ha yok.
Gelsin.
Tamam go.
Gelse bir Yasuo gelirdi. Yasuo da aynı şeyi yapardık.
Kimse yok lan. Kimse yok. Ya gerizekalı yani.
Ama ölmeyin.
Niye çekiyorsun adam? Asist aldın mı? İyi.
Aldım.
Nidalee de geldi muhtemelen.
Neyse tamam. Ben bir gideyim ejderi alayım artık. Dakika kaç oldu? Dakika yirmi oldu. Ejder alan yok.
Adam kesmekten.
Karşıdaki herifin alacağı yok çünkü bu ejderi.
Hani ben istemeyerek yok salmaktan değil.
Bana kill sal ya abi. Alalım ya, bir şeyler yapalım.
istemeden istemeden kill alacağım şimdi.
Ha, o zaten olacak bir süre sonra. Şu an snowball olduk hepimiz.
Tahsiller çıktım ya. Lova hiçbir kalmayacak hiçbiri.
O zaman ben de tahsiller çıkayım, ayıp ediyorum.
Tahsiller benim için üretilmiş ya vallahi bak.
Benim için üretilmemiş. Ben direkt zaten ulti atabiliyorum. Tahsillere ihtiyacım yok.
Niye dersen bir can kaçabiliyorlar. Onu da engelliyor.
Yapmadım mı bir anda fırtına biçen artık şey. Hayalet dansçı. Bir anda iki itemle geliyorum.
Ulan çok ya Q basacağıma W bastığım için öldüm.
Enti.
Ama o kadar iyi oynadım ki yani. E, kaç tane ulti dojladım ya. üç tane ulti dojladım sanırsam.
Lan dört yüz golda daha ihtiyacım varmış ya. Yanlış hesaplamışız. Neyse. O Leona onu keser galiba ama ben Vayne gitti zaten ya. Geleyim kayacıl keseyim.
Bir tek Yasuo var, o da zaten cacık ya.
Bu arada ben şey söyleyeyim. Ormanda, jungle'da Garen oynamayın. Daha güzel çarlar var. Biz troll build kasıyoruz. Ormanda jungle, Garen, rüzgarın iddeti alan insan benden başka göremezsiniz yani. Varsa da söyleyin. Ve şu an ben oraya gelemem ki. Dalmayacağım. Bizimkiler bir ölsün.
Geldim abi de.
Yapamadım ya. Rüzgarın iddeti de bassam onu da keserdim.
T F bitti ya.
Bir bizimkiler ölsün öyle dalayım istedim de olmadı.
Zaten
Limit de sıkıntı yok. Güzel.
ne yapacağım şu an ben anlamış değilim ya. Nasıl gördün de attım buraya ya.
yüzde yetmiş beş kritik şey mi yoksa Garen mi? Abo. yetmiş beş bir dakika bu kaç veriyor? on beş, yetmiş beş, yirmi, seksen, yüzde seksen kritik Garen. Keser, tek atar.
Beni dolaştırdı ya bütün map'i.
Bir dakikası var. Senin neyin var? Hiç pin yok. on iki kilim var. Ucu herif seni.
Abi, geliyorlar ölüyorlar ya, ne yapayım.
Elim kaymış ya. Redimi salar mısın? Teşekkür ederim. Ormanım, umarım ormanıma bırak dokunmaz.
Olmaz.
Ben bu arada tarayıcı almadım yine. Gideyim barona totem atayım bari.
Bana mı dedin?
Ben almadım tarayıcı. Şuraya döneyim sonra barona totem atayım sonra döneyim tarayıcı alayım.
Oğlum benim Garen makine gibi oldu. Şuna baksana ya.
Oğlum bu şey ne ya? N'Golo Kante.
O öyle ya, ölmüyor.
Ölmesini boş ver. Beni tuttu çekti. Yasuo'nun yanına getirip stun attı orada.
Ben boşa mı oynuyorum oğlum o, o karakteri V S'lerde? Bir anda K'Sante videosu da çekmedik mi? Nerede hani?
Olabilir vallahi.
Aha şu. Şu heriften mi bahsediyorsun? Ben izle şimdi o herife neler yapacağım.
O ben keserdim de tu- stunladı ya beni.
Eyvallah kanka.
Serylda şart ya.
Bana stun atması hiçbir şey değiştirmiyor. Bak tak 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 tak. Görüşürüz. Cidden çok bozukluk çar.
Şu an güçlü kalan bir item var mı ya?
Garen kanka.
Nerflenebilecek. İtem item.
Tamam bekle.
Evet, Garen'miş. Oy.
Ama aptallıklarına kaybediyorlar. Malphite tank kastı. K'Sante zaten tank kasıyor. Bu herifler de az bir şey hasar vursa maçı kazanırlardı. Ama işte Gold Elo'da oynadığımız için böyle. Aptal ucubeler. Oyunu bitirelim mi artık yoksa ejder alıp uzatalım mı?
Fark etmez ya.
Bitirmek istiyorsak beraber oynayalım. Diyeceğim de bitirdi zaten bizim herifler. Ah lan. Dördüncü seviye daha Garen.
Bana nasıl kaldı oğlum o?
Oğlum ne yapıyorum ben ejdere? Gördün mü ejder yaptığımı?
Hayır.
Oğlum bu, bu illegal lan. Oynamasınlar oğlum bu çarı ormanda. Val oynamayın lan. Vallahi oynamayın. Bak şş, oynamayın bu çarı. İzlesene benim çarı bir. Bak sadece iki saniye bak.
İzleyemiyorum şu an.
Neredesin sen? Ha. Normal izleyemem. Yok mu bir, bir tur daha? Saygı duyacaksın. Saygı duyacaksın.
Bu kule de yarar çok hızlı bir şekilde. İmkanı yok. Benim uçar tutamazlar kanka.
Oo, Q'mu dojladı. Haha, nasıl öldü? Ca- e, çekişti. Can çekişti, geberdi.
Orayı da koyarım. Aa.
Tutuştur attım, tahsildara öldü. Eşek ya.
Ne yapalım, bitirelim mi?
Bitirek mi? Bence baron alalım.
Aa, ben öldüm. Ölmeden önce son bir şakamı yapayım.
Hadi onu da çalmayayım la. Ah lan, ulti atamadım.
İzle şimdi bak ne yapacağım ben ona. Dur bekle bir Q'm gelsin. beş saniye bekle, oyunu bitirmeyin. Oyunu bitirmeyin bak. Şu itemi görüyor musun?
Hayır.
Ama kankam bir yaklaşın la.
Bitirme la, bitirme.
Bitirmeyin la. Şu herifi keseyim la.
Hop kestim.
Olmadı ya. Son saniye yine öldük. Yine yaptık eşekliğimizi.
Allah, kazanamayacaklar sanki.
Çok güzel maçtı. Çok güzel maçtı.
Mükemmeldi.
Bitirmeseler de eğer ölmezdim. Bunları bir kapatayım. Arkadaki şeylerimi. Evet. Şimdi şuradan da masa üstüne vereyim yayını. Evet. Şimdi buradan Zernex'e veriyoruz. Çünkü Zernex maçın başında bizi taşıdı. Biz de maçın sonunda taşıdık.
Evet abi, olması gerektiği gibi.
Gelişmiş ayrıntıları gösterelim. Zernex vurmuş. Yine yirmi sekiz k hasarım var. Karşıdaki herkesten fazla vurmuşuz. Bir de bu video için de özel. Bir tane daha kutu açalım. Ama anahtarım yok.
Yenil yenilmez Z diyorum, susuyorum. Yenilmez Garen. Jungle.
Oynan o oynamayın. İllegal oynamayın. Ciao. otuz dakika olmuş.